Bir şirketin stratejik yönünü belirlemek ve risklerini etkin bir şekilde yönetmek, yalnızca bugünü değil, geleceği de güvence altına almanın temel taşlarıdır. Şirket genel sekreteri olarak bu süreçlerdeki rolüm hem kolaylaştırıcı hem de rehber olarak tanımlanabilir. Strateji ve risk yönetiminde yönetim kurulunun süreçlerini desteklemek ve bu süreçlerin düzenli, şeffaf ve uyumlu bir şekilde ilerlemesini sağlamak benim en önemli görevlerim arasındadır. Strateji yönetiminde öncelikli rolüm, yönetim kurulunun stratejik tartışmalara yeterli zaman ayırmasını sağlamaktır. Örneğin, yönetim kurulu toplantılarını düzenlerken şirketin vizyon, misyon ve değerlerini yeniden gözden geçirmek, performans göstergelerini incelemek ve piyasadaki fırsatları değerlendirmek gibi konuların gündeme alınmasını sağlıyorum. Ayrıca yönetim kurulunun kararlarını desteklemek için gerekli olan bilgileri, raporları ve dış paydaşlardan gelen geri bildirimleri sunuyorum. Bu bilgiler arasında basında yer alan analizler, piyasa trend raporları veya analist değerlendirmeleri gibi kaynaklar yer alabilir. Stratejik hedeflerin sürekli izlenmesi ve yönetim kuruluna raporlanması bu sürecin kritik bir parçasıdır. Yönetimden alınan raporları toplayarak yönetim kurulunun şirketin performansını düzenli olarak değerlendirmesini sağlıyorum. Yönetim kurulunun stratejinin etkinliğini değerlendirebilmesi için gerekli çerçeveyi oluşturmak ve bu çerçevenin uygulanmasını takip etmek de görevlerim arasında yer alıyor. Risk yönetiminde ise yönetim kurulunun bilinçli ve etkili bir şekilde hareket edebilmesini sağlamak benim sorumluluğumdur. Risklerin şirketin uzun vadeli sürdürülebilirliğine etkisini değerlendirirken yönetim kurulunu düzenli olarak bilgilendiririm. Örneğin, itibar riskleri gibi kritik alanlarda yönetim kuruluna bu risklerin boyutlarını açıklar ve bu risklerin nasıl yönetileceği konusunda öneriler sunarım. Ayrıca yönetim kurulunun risk iştahını belirlemesine ve buna uygun politikaların oluşturulmasına rehberlik ederim. Bazı durumlarda risk yönetimi ve iç kontrol sistemlerinin etkinliğini değerlendirmek için yönetimden ve iç denetimden gelen raporları yönetim kuruluna sunarım. Risk yönetimi politikalarının geliştirilmesi ve uygulanmasında da aktif bir rol oynarım. Örneğin, bir risk komitesi kurulması gerekiyorsa, bu komitenin oluşturulmasını ve etkin çalışmasını desteklerim. Strateji ve risk yönetimi süreçlerinin tamamında yönetim kurulunun doğru kararlar alabilmesi ve bu kararların etkili bir şekilde uygulanabilmesi için bir rehber ve destek noktası olarak görev yaparım. Bu sorumluluklar yalnızca şirketin bugünkü başarısını değil, aynı zamanda gelecekteki sürdürülebilirliğini de güvence altına almayı amaçlar.